Bugün sizlerden bir ricam olacak. on beş Temmuz vasıtasıyla bu vatan için özgürce İstiklal Marşımızı söyleyebilmemiz için, ezanların susmaması için bugüne kadar şehit düşen tüm yiğitlerimizin ruhuna bir Fatiha gönderelim hep birlikte. Az sonra Çay House kanalından aldığım Türkçe anlamı ile birlikte olan Fatiha suresi ekrana gelecek. Fatiha suresini bilenler şehitlerimizin ruhuna okuyup gönderdikten sonra videodan çıkabilir. Fakat bilmeyenler için ise az sonra gelecek videodaki kelimeleri içinden tekrar edip şehitlerimizin ruhuna gönderiyorum demesini rica ediyorum. Ve şimdi bayrağımıza rengini veren kanın sahibi olanlara, bugüne kadar ki bu ülke, bu vatan ve bu din için şehit olan tüm şehitlerimizin ruhuna El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.